Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ortaköy gezisi. Ortaköy mü bilmem ne işte. Orasının gezisini yapıyoruz.
Girelim.
Arkadaşlar çok güzel gidiyor motor. O çok da motor denilmez yani.
İdareten.
Çok güzel. Allah! Hızlandı!
Hızlandı.
Hızlandı. Araba araba modunu açtık. Orada da oyun oynuyorlar arkadaşlar. Bakın. Oyun. Oo! Çok hızlı gidiyor. Ay. Arkadaşlar bakın şurada futbol sahası var. Burada oynuyorlar çocuklar.
Biraz yavaş değil.
Uy. Yine iglo yerine gireceğiz mi?
Nereye?
İglo yere.
Girelim mi?
Evet. Yine bakın ha. Belki yine kurbağa çıkar.
Wow, çok kalabalık.
Yunus Emre Belediyesi.
Buradan geri gitmek ister misin?
Olur.
Allah yallah.
Uy çok güzel. Allah. Ha şurada Yunus Park'ın şeyi var. Araba geliyor, hoş geliyor.
Hoppa.
Oh.
Ama gidemiyorum.
Nasıl gidiyor anne yolculuk?
Buraya, buraya girmekle hatalı kokuyor.
Çok güzel anneciğim.
Bence bence de çok güzel gidiyor.
Çok kalabalık ama bugün değil mi?
Çok aşırı kalabalık.
Evet.
Evet. Arkadaşlar bakın her yerde insanlar var.
Bayramın son şeyleri ya.
Hani bayram ya.
Evet anneciğim.
Arkadaşlar güle güle yazıyor. Güle güle. Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
<laughs>
<laughs>
Biraz güneşe doğru.
Ay.
Akşam güneşi.
Evet bakalım.
Sabah güneşi, akşam güneşi. Eyvah çok hızlandım.
Oo, çok güzel.
Güzel.
<laughs> Evet.
Siz, siz yiyeceksiniz alalım.
Ay yok yok.
Gezimiz devam ediyor çocuk. Şöyle tut.
Pazarları tanıtalım.
Evet.
Bak bakar, bakırcılar falan var artık.
Her yerden de araba çıktı. Jandarma çıktı. Bismillah jandarma. Bismillah jandarma çıktı. Evet arkadaşlar, yolda devam ediyoruz şöyle.
Tanıtımını yapalım. Jandarma geliyor artık.
Jandarma mı? Allah.
Tararara.
Darararam. Allah Allah Allah. Sarsıntı geldi. Hoş geldi.
Biraz tarihi tanıtım.
Ve kurbağa yok şu an. Arkadaşlar biz burada kurbağa görmüştük ama şu an gitmiş. Korkutmuşuz da çok sallanıyor. Ah! Hey! Ay. Ay şu gölette var mıdır acaba? Arkadaşlar bakın şurada gölet var. Dönüşte gölete gider miyiz?
Biz de oraya bir
Arkadaşlar bakın iglolar var. İg Ay pardon ya.
Bungalov.
Bungalov.
güzel.
Ama daha bitmemiş arkadaşlar bunlar.
Evet, tamamlanamamış.
Hani bunun içinde insanlar yorganını, yorganını şey, yorganını, yastığını getirip yatıyorlardır ha.
Hmm.
Evet, onlar bayağı büyük.
Güzel güzel yapmışlar. Yatak odaları üstü.
Evet.
Güzel.
Ay hadi içelim Alperen.
Niye kapatmışlar burayı?
Safari turu gidelim.
Ana harbiden safariye çıktık.
Durun.
<laughs>
Dönüyoruz.
<laughs> Nasıl döneceğiz?
Ben abi sen in bakalım, ben buradan çıkayım.
İyi bakalım, döndüreceğiz şimdi motorumuzu.
Ha geri mi? Hı.
Yok, kapatmamışlar, var sanki yol.
Var mı?
Olsun olsun. Bilmiyorum.
Benim o yoldan gitmem lazımdı.
Bilmiyoruz şimdi ama.
Evet.
Çıkmaz sokağa geldik.
Var mı? Bağlanıyor mu oraya?
Ne olduğunu bilmiyorum ya. Pek tel yok ama.
Burayı kapattıkları yeri görmedim.
Arkadaşlar biniyoruz. Biniyoruz.
Ay ben açışım varsa yap.
Buradan piknikçiler giriyor diye belki kapatmışlardır, şeydir.
Ha. Ne var burada ya?
Ana hakikaten üzümler var.
Bağ var.
Ba Aa şurada da şey var.
Aa, işte kapatmışlar.
Lan. Ses.
Kapatmış burayı da.
Aa çok. Aa. Ana Allah Allah Allah.
Ormana dahil ediyoruz.
<laughs> Orman yolculuğu.
Evet şimdi de o Karaköy şeyinin köyün.
Ne Karaköy değil annem,
Ortaköy.
Ay pardon, Ortaköy.
Ortaköy.
Karaköy, Ortaköy karışıyor hep. Ortaköy şeyinin yolculuğundayız. Ortaköy köyünün yol, o doğa, orman, aynen öyle.
Tenha sokaklarındasın.
Orman sokaklarındayız.
Şimdi akü biterse bunu sen ittireceksin. Daha bir şengenle biz bineceğiz, sen arkadan ittireceksin.
Allah Allah.
Askerlik gücüne ihtiyacımız var.
Evet.
Aa, aküsü bitmez herhalde.
Bitmesin diye dua et.
<laughs>
Vallahi şart.
Arkadaşlar örümcek şey yapmış.
At.
Şurada at, aynen örmüş. Bakın şurada attı. Korkuyorum, hadi gidelim.
Hadi hazır mıyız?
Evet. O yapmış arkadaşlar, korkuyorum. Devam. Yolculuğa devam ki.
Ama ya ben bu yolu niye kapattıklarını merak etmedim ki. Sadece burayı çevirmişlerdir diye.
Anne burada domuz çıkma ihtimali var mı?
Olabilir.
Var.
Ee, niye?
Ama gündüz çok olmaz.
Korkuyorum.
Evet.
He. İyi. İyi o zaman. Vay. Aha. Önümüze gelene bin ay bin bin yo, önümüze gelene yüz motor. Önümüze gelene hız motor. Eyvah burası birazcık şeyli. Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Bir yandan Allah Allah, bir yandan şarkısı. Ay.
Geçmek isterseniz yine durabiliriz.
Aa,
<laughs> Sağ ol canım.
girer mi şeylerin içine bungalov?
Gelsek Şakire teyze bizi tepe koyar. <laughs> Ne işin var senin orada da?
Aynen öyle.
Hadi gel hadi bakalım içine.
Hadi bakalım. Hadi girelim.
Arkadaşlar şu an bungalovların içine giriyoruz. Gidelim bakalım cidden kaplumbağalar var mı?
Yine çıktık yollara. Hani bazıları çok büyük, bazıları çok küçük.
Bize öyle geliyor ya da hepsi aynı.
Aynı mı acaba?
Bence aynı değil ya.
Aynı gibi duruyor.
Değil değil bence değil.
Yakınlaşınca biraz daha belki büyük gözüküyor.
Evet.
Allah Allah, ne oluyor lan?
Aşağıya bakacak mısın?
Aşağıya.
Göle bakacağım.
Evet, göl göl göl. Girmiyor mu Cumbulops diye?
<laughs>
Girelim mi?
Arkadaşlar göle gidiyor. Ay Allah. Dın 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 dın, bilmem ne. Gül gül gül. Hani burası Van Gölü mü?
Hayır hayır.
<laughs> Van'ın da gölü var ya.
Var.
Oo.
Böyle çok küçük suyu çekilmiş bir yer.
Evet.
Ay, suyunu içmişler kurtlar.
Kaplumbağalar var içinde.
Ana,
Görebiliyor musun?
Bakacağım.
ana.
Bakacağım mı?
Hadi gidelim. Arkadaşlar içerisine geldik ama çok büyük. Orası tuvalet.
Tuvalet, banyo.
Yapılmamış ha.
Bence tuvalet olur orası.
Böcek burada. Eşek arası dikkat edin. Hadi gelin.
Arkadaşlar eş.
Hadi bakalım. Yatak odası üst katta.
Eşeğin arısı var. Dikkat.
Eşeğin arası.
Dikkat. Arkadaşlar şurası da büyük ihtimal yatak odası bakın.
Çamların içinde mükemmel olur.
Evet.
Var.
Üst katı da var. Çıksaydık keşke.
Çıkabilirsin. Çık gel.
Yok, korkuyorum.
Başka birine çık. Onlar da mı korkuyor?
Hayır onunla.
Ha.
Onlar da yoktur.
Tamam gidelim. Ama bu ekstra büyük olanmış.
Galiba.
E, arkadaşlar bakın bu bu baya büyük. Bu daha küçük. Lan dikenler var sanki. Diken mi onlar? Geldik.
Hadi ceza yemeden mi?
Hadi.
Bence de gidelim. Bakın arkadaşlar kaplumbağalar gidiyor. Üzüldüm ya. Ama o, o
Onlardan ekmek isteyelim mi?
Varsa alalım hadi Alperen.
hakikaten alan besleyen.
Diyor.
Jandarma.
Bize mi diyor?
Herkese. Neden? Burası şey yazın mangal şeyine.
Ha yasak.
Hocam biz yapmıyoruz ya. Hocam biz video çekiyoruz.
Bizim neremize ceza alacak? Plakada yok.
Evet, lan.
Plaka plaka da yok. Ben buraya oturdum.
Hadi otur bakalım.
Alo.
Jandarma abi. Jandarma abi.
Güler mi?
Gitmediler. Biz gidiyoruz o zaman. Oy.
Ama jandarmaya yakalandık bir saniye.
Böyle oraya geldik ya.
Biz ne zaman kalkalım sonra Rabiş?
Yemek yemez miyiz akşam falan?
Öyle mi yapalım? Ben kayınvalideye de yaptırdım ama.
Yani siz ne yaptın?
<laughs> Kayınvalideye de yaptırdım yemek.
Çınarız.
Neyse ya.
Ben ne zaman süreceğim? Ay.
Sen evini orada sür. Ha, araba geliyor ya.
Tamam. Bir hız ne ya?
Alperen.
Buraya geçelim.
Arkadaşlar bakın burada lavanta köyü.
Buraya geçelim ama.
Anne burası neresi? Lavanta bahçesi.
Lavanta bahçesi.
He, lavanta bahçesi. Vay be, lavanta bahçesi. Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek?
Ben şimdi.
Allah. Allah, bu nasıl sevmek? Ana biz buradan hiç geçmemiştik.
Evet, geçelim.
Allah. Aa, lavanta. Allah. Yağlı güreş arenası. Arena bu ne işte, stadyum mu? Stadyum denilmez de başka bir şey işte. Aa, çok hızlı gidiyoruz. Aa, çok hızlı gidiyoruz. Aa, ay. Hay Allah, hay Allah, hay Allah, hay Allah.
Buradan mı gideyim, sağdan mı soldan mı?
Hiç fark etmez ya.
Buradan git.
Nereden?
Buradan git. Yol varsa tabii. <laughs> Allah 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 Allah. Bu nasıl ne?
Hı. Biraz gaz verebilirsin.
Tam bir ki.
Tamam, gaz verince biraz hızlanabilir. <laughs> Biri al biri. <laughs> Kendisi yat. Şimdi ana yola çıkacağız. Biraz bekle. Biri al.
Evet arkadaşlar, burada bir güzel günün daha sonuna giriyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.